Sevgili dostlar merhaba. İngiltere'de erken seçimler yapıldı ve seçimleri açık ara farkla İşçi Partisi kazandı. Starmer da başbakanlık koltuğuna oturdu. İngiliz sistemi biraz farklı. Seçimler yapıldıktan sonra eğer sonuç çok net ise başbakan hemen birkaç saat içerisinde değişiyor. Hatta ve hatta Downing Street 10 numaradaki başbakanlık konutunu eski başbakan hemen boşaltıyor. Yeni başbakan da hemen geçiyor. Çok hızlı bir devir teslim söz konusu oldu. Yeni başkan yerine oturur oturmaz da değişim için sabırsızlanıyorum dedi. İcraatlarına da başladı. Değişim sözü veren Başbakan Starmer, Muhafazakar Parti'nin binbir zorlukla başlattığı, uğruna birçok insanı kırdığı sığınmacıları Ruanda'ya gönderme projesine son verdiğini açıkladı. Başbakan Starmer, Ruanda planı başlamadan önce ölmüştü zaten ve şimdi de gömüldü dedi. Hiçbir zaman caydırıcı olmadı, caydırıcı olmayan, işe yaramayan bu tür numaralara devam etmeyeceğiz dedi yeni başbakan. Bana sorarsanız da Starmer Ruanda konusunda son derece haklı. İngiltere'nin kendisine sığınan insanları Afrika'nın ortasına Ruanda'ya göndermeye kalkması bana sorarsanız hem işe yaramaz bir politikaydı, hiçbir faydası olmayacaktı. Ama aynı zamanda da utanç vericiydi. Proje her şeyden önce insan haklarına aykırıydı ve hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından hem de Birleşik Krallık Yüksek Mahkemesi tarafından frenlenmişti. İnsani ve hukuki bir uygulama değildi. İşçi Partisi doğru bir kararla gelir gelmez daha ayağının tozuyla Ruanda projesini iptal etti. İşin doğrusu Asya kökenli bir göçmen olarak Rishi Sunak Başbakanlıkta özellikle göç ve göçmenler konusunda beni ve pek çok insanı hayal kırıklığına uğrattı. Hatta ve hatta utanç verici bir karneyle o görevi tamamladı. Bu konuda ondan daha berbat bir karneye sahip olan ikinci isim ise Sunak'ın İçişleri Bakanlığı'nı yapan ve yine Asya kökenli olan, Hint kökenli olan Suella Braverman'dır. İsmini Dallas dizisindeki Suella'dan alan Hint kökenli Braverman aslına bakarsanız isminin hakkını verdi. Suella gibi, JR gibi son derece yıkıcı bir İçişleri Bakanlığı görevi yerine getirdi Sunak kabinesinde. Braverman sadece göçmen karşıtı değil, aynı zamanda İslam karşıtı, Müslümanlara karşı, Pakistan kökenlilere karşı da son derece olumsuz bir dil, toksik bir dil kullanarak görevini yürütmüştü, hatırlayacaksınız. Son yıllarda Afrika'dan, Orta Doğu'dan, Asya'dan, savaşlardan ve yoksulluktan kaçan on binlerce sığınmacı insan kaçakçılığı çetelerinin organize ettiği oldukça riskli yolculuklardan geçerek küçük teknelerle Manş Denizi'ni aşıyorlar. Fransa'dan İngiltere'ye geçiyorlar. İngiltere'ye göçün küçük bir kısmını oluştursa da bu sığınmacılar çok fazla toplumsal tepki çekiyorlar. Kıyafetleriyle, işte İngilizce konuşamamalarıyla veyahut da değişik gelenekleriyle İngiliz toplumu bu insanları oldukça farklı bir gözle seyrediyor.
İngiltere'nin sorunları arttıkça bu sığınmacı meselesi de İngiliz siyasetinin merkezine bir şekilde taşındı. Bunda hem doğal bir taşınma var hem de aşırı sağ radikal isimlerin bu meseleyi istismar etmesinin de rolü oldukça büyük. Starmer göçün azaltılmasına karşı değil. İşçi Partisi de göçün azaltılmasını, daha doğrusu daha nitelikli bir hale getirilmesini istiyor. Ancak Muhafazakar Parti'nin Ruanda planını İşçi Partisi uygulanamaz buldu. Bu nedenle iptal ettiler. Starmer gazetecilere bir açıklama yaptı ve dedi ki herkes, özellikle bu işi yürüten çeteler İngiltere'ye gelen sığınmacıların Ruanda'ya gönderilemeyeceğini, Ruanda'ya gönderilseler bile bunların oranının %1'i bile bulmayacağını zaten biliyorlardı. Ya bu Ruanda planı, projesi biraz şov maksatlıydı, işe yarayan bir proje değildi dedi ve iptal kararını savundu. Uluslararası Af Örgütü başta olmak üzere konuyla ilgilenen ulusal ve uluslararası STK'lar kararı sevinçle karşıladılar. Çünkü Ruanda planı insan hakları ihlallerinin kurumsallaşması anlamına geliyor idi. İngiltere böyle bir uygulamaya gitseydi 3. dünya ülkelerine de oldukça olumsuz bir örnek teşkil edecekti. Starmer bir utanca son verdi ancak göç ve sığınmacılar konusuna hala çözüm bulabilmiş değil. Herhangi bir çözüm reçetesi de kamuoyuna açıklamış değil. Yani bir şeylere karşı olmak bir politika mıdır? Bilemiyorum. Ama Starmer'ın şu anda karşısında önemli bir sorun olarak göç ve sığınmacılar konusuna çözüm bulmak yatıyor. Londra göç konusunda bir ikilemle karşı karşıya, iki yönlü sorun yaşıyor. Ülkenin vasıflı ve eğitimli iş gücü Amerika Birleşik Devletleri, Kanada gibi farklı ülkelere göç ederken ülkeye gelenlerin mühim bir kısmı o kadar vasıflı işçiler, çalışanlar değil. İngiltere'nin aslında iş gücü açığı var. İngiltere işletmeleri çalışan bulamıyorlar. Yani sıradan bir garson bile bulmakta zorluk çekiyorlar. Göçün bir boyutu bu. Ülke yeterli iş gücünü bulamadığı için kan kaybediyor. Ekonomi büyümekte zorlanıyor. Diğer taraftan vasıflı olmayan işçiler, vasıflı olmayan göçmenler ülkeye akın ediyorlar. Ve Londra hükümeti bunları hem topluma hem ekonomiye adapte etmekte zorlanıyor. İşçi Partisi geleneksel olarak liberal göçmen politikası izleyen bir parti oldu hep. Diğer taraftan göç konusuna çözüm bulmak zorunda hissediyorlar kendilerini. Çünkü bu çözümü bulamazlarsa toplumsal kutuplaşma derinleşebilir ve bunun siyasi sonuçları da ortaya çıkar. Yani aşırı sağın yükselmesi, ırkçı hareketlerin zemin bulması gibi yan etkiler ortaya çıkabilir. Bu nedenle İşçi Partisi gelenleri topluma adapte etmek ve daha vasıflı iş gücünü ülkesine çekmek gibi çeşitli görevlerle karşı karşıya. Bu konudaki görüşlerimi bu kanalı düzenli olarak izleyenler bilirler. Bana sorarsanız aslında göç sorununun, göçmen sorununun çözümü Göçmenleri polisiye tedbirlerle engellemekten, sınırlarınıza daha çok asker polis koymaktan geçmiyor. Ülke ekonomisini canlandırırsanız o canlanma o ülkenin içindekilere de yeter, dışarıdan gelenlere de yeter. Hele hele İngiltere gibi, Almanya gibi artık marka olmuş ekonomilerden bahsediyor isek bu ekonomilerin çok nitelikli çalışanları kendilerine çekmesi gerekir. Kapanarak bu ekonomiler canlanamaz. Kapanarak bu ekonomiler içlerine çökerler. Nitekim 1960'lara 70'lere baktığımız zaman ülkeye çok sayıda göçmen de gelse göçmen karşıtlığı bu düzeyde değildi. Göçmen karşıtlığının son dönemde artmasının en önemli nedeni bu ekonomilerin kendi öz sorunlarından kaynaklanıyor. Ekonominin büyümemesinin nedeni göçmenler değil. İngiltere gibi, Fransa gibi ülkelerde imalat sanayinin gerilemesinin nedeni de göçmenler değil. Bu ülkelerde son yıllarda yaşanılan sorunlar nedeniyle göçmenlerin günah keçisi ilan edildiği kanaatindeyim. Elbette göçle ilgili başka bazı sorunlar var, çözülmesi gereken meseleler var. Ama bunlar meselenin özünü teşkil etmiyor. Bu İngiltere için de geçerli ve Starmer'ın ekonomideki performansı göç konusundaki performansını çok etkileyecektir diye düşünüyorum. Gelelim ikinci konuya. Starmer'ın gelir gelmez ilgilendiği, ayağının tozuyla hemen bismillah işe başladığı dosyalardan bir tanesi de hapishaneler. Yeni Başbakan Starmer hapishanelerin çok kalabalık olduğunu açıkladı ve dedi ki İngiltere hapishanelerinde şu anda 87 bin 88 bin kişi var ve bu çok kalabalık hapishanelerde yer yok. İşçi Partisi lideri hapishanelerin bu kadar kalabalıklaşmasının nedenini Muhafazakar Parti'nin yanlış politikalarına bağlıyor. Muhafazakar politikalar nedeniyle insanların gereksiz yere hapsedildiğini ve bir kez hapse düşen insanların da bu sarmaldan çıkamadığını ve çok uzun süre hapishanelerde kaldığını, bunun da hapishaneleri kalabalık hale getirdiğini, buna yetişemediklerini ifade ediyor. Eski bir savcı ve hukukçu olan Starmer, muhafazakarların adalet sistemi olağanüstü düzeyde başarısızdı. Çok fazla tutuklu var ancak yeterli sayıda hapishane yok. Bu sorunu aşacağız ama zaman alacak açıklamasını yaptı. İngiltere'de son aylarda hapishaneler full kapasite haline geldiği için pek çok mahkumun denetimli serbestlikle cezasını dışarıda çekmek üzere salıverildiğini biliyoruz. Yani hapishanede o kadar yer yok ki birçok insanın cezası dolmadan dışarıya salındığını, evlerinde cezasını çekmek üzere gönderildiğini biliyoruz mecburiyetten dolayı. Starmer bu sorunu halletmesi için ilginç bir ismi bakan olarak atıyor. Eski mahkumları istihdam etmekle tanınmış, ünlenmiş bir iş adamı olan James Timpson'ı hapishanelerden sorumlu bakan olarak atadı yeni başbakan Starmer. Timpson daha önceki bir konuşmasında İngiliz hapishanelerindeki insanların sadece 1/3'ünün gerçekte orada olmayı hak ettiğini, geri kalanın yerinin hapishaneler olmadığını söylemişti. Şimdi Timpson hapishanelerden sorumlu bakan oluyor. Bakalım ne yapacak, nasıl bir reform gerçekleştirecek? Aynı zamanda Cezaevleri Reformları Vakfı'nın da başkanı olan Timpson çok net ve oldukça radikal görüşlere sahip ve bu görüşlerini 4 ay önce Channel 4 adlı bir televizyon kanalına vermiş olduğu röportajda şu şekilde ifade etmişti. Kelime kelime sizlere aktarıyorum. Size Hollanda'dan bir örnek vereyim. Hapishanelerin yarısını Hollandalılar kapattılar. Bunun nedeni Hollanda'da insanların daha az yaramaz, daha az suçlu olmasından değil, toplum içinde cezalandırma dediğimiz farklı bir cezalandırma yöntemine ve anlayışına sahip olmalarından kaynaklanıyor. İnsanlar yargılanırken, hatta cezalarını çekerken evlerinde kalabilirler, işlerini koruyabilirler, evlerini koruyabilirler, çocuklarına yatmadan önce hikayeler okumaya devam edebilirler. Ve bu da tekrar suç işleme olasılıklarının çok daha düşük olacağı anlamına gelir diyor yeni hapishanelerden sorumlu bakan Timpson. Timpson'ın bu açıklaması gerçekten önemli. Bazı ülkelerde en ufak bir suç iddiası olduğunda insanlar yargılanmaksızın hemen hapishaneye atılıyor. Yıllar geçiyor ve o insanın o yılların sonunda suçsuz olduğu anlaşılıyor. Suçlu bile olsa henüz yargılanmadan, suçu kesinleşmeden bir insanın hapishaneye atılması ve yıllarını orada geçirmesi doğru değil. Bir diğer yanlış uygulamada bazı hakimler, bazı savcılar, bazı ülkelerin hukuk sistemleri çok kolay bir şekilde ceza veriyorlar. Gerekli yargılama düzgün bir şekilde yapılmıyor. Evde hapis yöntemi varken veyahut da kamuya faydalı işlerde çalışabilecekken yıllarca hapishanelerde kalan, böylece kamunun üzerinde bir masraf oluşturan, çok sayıda gardiyanın ve diğer çalışanların istihdam edilmesini zorunlu kılan binlerce insanın hapiste tutulduğunu da biliyoruz. İşte Timpson diyor ki İngiltere bunun kötü örneklerinden bir tanesi, Hollanda ise bunun iyi örneklerinden bir tanesi. Timpson'un sözlerine kulak vermeye devam edelim isterseniz. Şöyle diyor Timpson, hapishanelerde İngiltere'de bugün 85 bin kişi var. Yakında bu sayı 100 bine çıkacak. Bunlardan 3'te 1'i kesinlikle orada olmamalı. Çünkü bunlar orada olmayı hak eden suçlu insanlar değil. Bir diğer 3'te 1 var ki orada yine olmaması gerekir. Onların başka türlü devlet desteğine ihtiyacı var. Bunların birçoğunun akli sorunları var. Akıl sağlığı sorunları var. Bunların yeri hapishaneler değil. Bunların hastanelerde olması gerekir. Özel bakım yerlerinde olması gerekir.
Ama bu insanlar, yani hapishanede hiç olmaması gereken masum, suçsuz insanlar, ufak tefek hata yapmış insanlar ile akıl sağlığı yerinde olmayan insanlar. İşte bunları sistem hayatları boyunca hapishaneye sokup çıkarıyor. Bunları bir suç sarmalının içerisine sokuyor. Hapishanelerde bu insanlar çok uzun süre kalıyorlar. Çok çok uzun süre ve bu süre içerisinde hayatlarını normal bir düzene döndüremiyorlar. Bir sarmal içerisinde çıkamayacakları bir süreç içerisinde hapishanenin kalıcı müdavimi haline getiriliyorlar diyor hapishanelerden sorumlu yeni bakan Timpson. Timpson'ın bu sözlerine baktığımız zaman İngiltere'de çok büyük radikal bir hapishane reformunun geldiğini, yargılama reformunun geldiğini, infaz reformunun geldiğini söylemek mümkün. Timpson insanları hapishaneye atıp orada bekletmek, çürütmek yerine ıslah edilmeleri ve ihtiyaçlarına göre bir formül geliştirilmesi gerektiğini savunuyor. İşçi Partisi'nin Adalet Bakanı da oldukça farklı görüşlere sahip birisi olacak. İçişleri Bakanı'nın da Braverman'dan çok daha farklı olacağını söylemek mümkün. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman Starmer'ın özellikle yargı ve infaz konusunda çok büyük radikal reformlar geldiğini tahmin edebiliyoruz. Eğer İngiltere'de bu reformlar yapılır ise bunun hem 3. Dünyaya hem de Avrupa'nın geneline çok ciddi etkileri olacaktır örnek olma açısından. Umut ederiz Timpson bu reformlarda başarılı olur ve insanları cezalandırmak yerine ıslah etme formülü başarılı olur. Çünkü her toplumun buna ihtiyacı var. Starmer'ı bekleyen çok fazla sorun var. Daha önce de söylemiştik. Sağlık konusunda, eğitim konusunda, ekonomi konusunda. Önümüzdeki günlerde bu dosyalara da bakacağız. Starmer bunlarda neler yapıyor onlara da bakacağız. Bu programımızda son olarak Starmer'ın İşçi Partisi'nin Gazze sınavından bahsetmek istiyoruz. Çünkü Filistin sorunu İngiltere'de esas itibariyle sol hareketlerin ve doğal olarak da İşçi Partisi'nin sahiplendiği bir konu oldu hep. Böyle 50 yıldır, 60 yıldır bu böyle oldu. Sol geleneksel olarak İsrail politikalarına karşı oldu hep ve Filistin davasında destekledi. Belki de bu nedenle İngiltere Yahudileri seçimlerde genelde Muhafazakar Parti'ye veya diğer partilere oy verdiler. İşçi Partisi'nden bir kademe uzak durdular. Ancak bu seçimde, geçtiğimiz hafta yapılan seçimde İngiltere Yahudilerinin tercihi önemli oranda değişti. Büyük bir kısmı Starmer'ın İşçi Partisi'ne oy verdiler. Bunda Starmer'ın karısının dininin önemli bir etken olduğu iddia ediliyor. Starmer'ın karısı Victoria Starmer bir Yahudi.
The Jewish Chronicle gazetesine göre Starmer ailesi Downing Street 10 numaraya, yani başbakanlık konutuna İngiliz Yahudi ailesi yaşamını getirecek bir aile. Çünkü aile Yahudi geleneklerine ve dini ibadetlerine uyan bir yaşama sahip. Bir Yahudi ailesi şeklinde yaşıyor Starmer ailesi. Başbakan Starmer'ın eşi Victoria Starmer eski bir avukat ve Polonya kökenli Yahudi bir babanın çocuğu. Starmer çifti şimdi çocuklarını Yahudi inançları doğrultusunda yetiştiriyorlar. Bunu başbakanın kendisi de ifade ediyor ve Londra'daki St. John's Wood'daki liberal Yahudi sinagogunun da üyesi bu ailenin mensupları. Starmer Yahudiliğin ailesi için çok önemli olduğunu röportajlarda söylüyor. Bunu vurgulamaktan çekinmiyor. Yahudi dini ritüellerinin bir parçası olan cuma akşamları yemeklerinin kendileri için vazgeçilmez bir gelenek olduğunu söylüyor yeni başbakan. Starmer'a göre ailesi ve kendisi için Şabat haftanın temel taşı, temel merkezi konumunda. Yeni başbakan çocuklarını Yahudilik inancıyla yetiştirmek istediğini belirtiyor ve her hafta bir çallah var, çörek yapılıyor ve kidduş diyoruz diyor yeni başbakan Starmer. Starmer başbakan olsa da cuma akşamları izin alacağını açıkladı ve seçimlerden hemen önce yapılan bu açıklamaya Rishi Sunak eleştiri getirdi. Yani bir başbakanın cuma akşamları izin alacak, Şabat'ı öyle geçirecek. Bu kabul edilemez. Hani başbakanlık göreviyle çakışıyor gibi bir açıklama yaptı Sunak. Starmer ise Sunak'ın eleştirilerini haksızlık olarak, duyarsızlık olarak suçladı ve bu sözlerde antisemitik imalar gördüğünü söyledi. Başka bir deyişle yeni başbakan Starmer eski başbakan Sunak'ı antisemitik olmakla suçladı. Starmer, Cuma gecesinin bazı dinlerde ve inançlarda oldukça önemli olduğunun apaçık olduğu ortada ve bunu da herkesin kabul ettiğini sanırdım. Yani Sunak nasıl böyle bir şeyi kabul etmez, nasıl buna saygı göstermez şeklinde bir açıklama yaptı. Starmer ailesinin sadece Yahudilikle değil İsrail ile de özel bir ilişkisi var. Starmer'ın karısı Victoria'nın ailesinin yarısı İsrail'de yaşıyor. Starmer 7 Ekim Hamas saldırısı ile ilgili konuşurken Tanrı'ya şükür eşimin ailesinden hiçbiri bu saldırılardan etkilenmedi demişti. Saldırılardan kısa bir süre sonra da Starmer İngiltere'deki antisemitizmin, Yahudi karşıtlığının artışına ilişkin derin bir şok yaşadığını söyleyerek burada Yahudi topluluklarının yanındayız ve uluslararası alanda da İsrail'in yanındayız Dedi. Böyle bir açıklama yaptı. Starmer ayrıca BBC'yi Hamas'ı terörist olarak etiketlemeyi reddettiği için de eleştirdi. Biliyorsunuz BBC yayınlarında Hamas'a terör örgütü ifadesini kullanmıyor. Bunun yerine radikal, militan, aşırı sıfatlarını kullanıyor ve bu durumda özellikle İngiltere sağından ve Yahudi çevrelerinden çok sert eleştiriler alıyordu. Starmer ailesinin Yahudiliğe ve İsrail'e olan bu bağlılığı İşçi Partisi'nin yarım asrı aşan Filistin yanlısı tutumuyla çelişiyor. Açıkça çelişiyor ve başbakanlığı dönemi boyunca Starmer'ı bu durum fazlasıyla etkileyecektir. Hatta son 9 aydır Starmer partisi çevresinden protestolarla karşılaşıyor. Bir seferinde protestocular Starmer'ın Kuzey Londra'daki evinin önünde protesto yaptılar ve bu durum aileyi çok tedirgin etti. Starmer çocukların ve eşinin de korktuğunu ifade ediyor bu protestolardan dolayı. Ancak protestolar duracak gibi durmuyor. Yani gösteriler devam ediyor ve Starmer'a yöneliyor bu gösteriler. Yeni İngiltere hükümetinden İsrail'e karşı bir şeyler yapmasını talep ediyor göstericiler. İngiltere'de nüfusun %6'sının Müslüman olduğunu düşünecek olur isek protestoların sadece sol cenahtan gelmediğini, aynı zamanda Müslüman nüfusunda bu konuda Starmer'ı sıkıştırdığını söylemek mümkün. İşçi Partisi açısından bu bahsettiğimiz çelişkilerin oldukça zorlu bir sınav hazırladığı söylenebilir. Diğer taraftan Starmer'ın ailesinin Yahudi olması ama partisinin Filistin yanlısı bir geçmişe sahip olması İşçi Partisi'ne çok büyük avantajlar da getirebilir. İngiltere önümüzdeki günlerde eğer Starmer bunun kıymetini bilebilir ise İsrail konusunda, Filistin konusunda oldukça yapıcı, güçlü bir aktör olarak sahne alabilir. Bugünlük bu kadar. Starmer yeni başbakan, İngiltere'ye hızlı girdi. İngiliz politikasında birkaç gün içerisinde ciddi değişiklik sinyalleri verdi. Bizler de bunu takip etmeye çalıştık, analiz etmeye çalıştık. Önümüzdeki günlerde bu analizlerimizi sürdüreceğiz. Sizler de lütfen yorumlarınızla bizlere yol göstermeye devam edin. Programlarımızla ilgili her türlü görüşünüzü yorum sayfamızda bizlere iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.